Günler. Sürtünmeli yatay düzlemde artı x yönünde on metre bölü saniye hızla hareket eden üç kilogram kütleli cisim beş Newton büyüklüğünde kuvvetin etkisinde üç saniyede duruyormuş. Hızı on, üç saniyede duruyor. E, sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur diye soruluyor. Bir kere sürtünme kuvveti harekete ters yönlü olacağı için bu tarafa doğru olacak. Sürtünme kuvveti bizim etki ettiğimiz beş Newton'la aynı yönlü. Şimdi ivmeye bakarsak ivme saniyedeki hız değişimi. E, üç saniyede hızım ondan sıfıra düşüyorsa bir saniyede o zaman ivmemiz on bölü üç olacaktır değil mi? İvme on bölü üç metre bölü saniye kare ve bana sürtünme kuvvetini soruyor. F eşittir M A. Her derde devadan işimizi halletmeye çalışırsak. Şimdi F dediğimiz şey ne? Sürtünme ile beş Newton'un toplamı. Aynı yönlü oldukları için topluyorum. F sürtünme artı beş eşittir. Kütlemiz üç kilogrammış. Çarpı ivmemiz de on bölü üç. üçler birbirini götürdüğü için burada on kaldı. Sürtünme kuvveti de beş beş daha on yapacağı için beş Newton olarak karşımıza çıkacaktır. İyi günler dilerim.